Bu altın hesabı ile ilgili sorular var. Bu konuda neler söylenebilir? <clears throat>
Evet, altın hesabı. Şimdi bankaların son zamanlarda başladıkları bir altın hesabı uygulaması var. Bunlar her bankadan bankaya değişiyor. Onun için altın hesabı caizdir veya altın hesabı caiz değildir demek mümkün değil. Çünkü bankadan bankaya değişiyor. Fakat bir, şöyle söyleyeyim, bir, altını türev ürün olarak yapanlar var. Ne demek istiyorum? Türev şu, suyunun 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 suyu gibi bir şey. Yani gerçekte altınla falan hiçbir ilişkisi yok. Altın esas alınarak oluşturulmuş kağıtlar var. Ha, kağıt bile yok hatta, bilgisayarda işte hesaplar oluşturuyor. Evet, bilgisayarda onu oluşturuyor. Dolayısıyla siz parayı yatırdığınız zaman ben size işte şu kadar gram altın sattım, şu kadar gram altın aldım vesaire deniyor. Gerçekte altını siz hadi ver bana altınımı dediğiniz zaman altın verme durumu söz konusu değil. Dolayısıyla böyle bir işlem caiz değildir. Fakat bazı, benim mesela bildiğim bazı bankalarda var ki gerçekten size altını satıyor. Hatta bankamatiğinden girip tık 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 altını alabiliyorsunuz. Veya gidip şubesinden altın alabiliyorsunuz. Evet, bu tür şekilde gerçekten altın satılıyor ise o altını satıp sizin hesabınıza kaydetse dahi orada 100 gram altınınız var. Günü geldi istediğin zaman git al 100 gram altını şeklinde bir sistem üzerinde ise bu da caizdir.